Evet, 4. sınıf Türkçe kitabımızın 20. sayfası Asım'ın Nesli Kitap Dostudur adlı parçamızın birinci etkinliği arkadaşlar. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol edin ve birer cümlede kullanınız diyor. Peki kelimelerimiz ne birinci etkinlikte? Egzersiz, cehalet, kalkınma, vefa, hakikat. Evet, 5 tane kelimemiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Egzersiz neymiş? Sağlık için hareket etmek, tahminim bu anlamı spor yapmak. Cümle içerisinde aralıksız her gün egzersiz yaparım. Cehalet, tahminim bir şeyi bilmemek. Anlamı bilgisizlik. Cümle, cehalet olmaması için eğitim olmalıdır. Kalkınma, şunu tahmin ettik. Durumu düzeltme, aşamalı bir biçimde gelişme, ilerleme işi. Kalkınma anlamı ise iyileşme. Sözlük anlamı yani. Cümle Osmanlı savaş zamanında kalkınmaya yönelik planlar yaptı. Vefa. Neymiş bakalım vefa? Tahminim iyiliği karşılıksız bırakmamak, anlamı ise sevgiyi sürdürme. Cümle Ceren çok vefalı bir insandır. Hakikat. Tahminim doğru olan, anlamı gerçek olan. Cümlem hakikati söyleyince kabul etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane kelimeyi tahmin ederek sözlük anlamlarını yazdık. Birer cümlede kullandık. Şimdi ikinci etkinliğe geçiyorum ben sevgili gençler. Evet, ikinci etkinlik soruları metne göre cevaplayınız. Evet, Asım'ın Nesli Kitap Dostudur adlı parçaya göre 3 tane soru verilmiş. Bu 3 soruyu bu parçaya göre cevaplamanız isteniyor sevgili arkadaşlar. Birinci soru, beynin gıdası nedir? Kitaba göre tabii ki, parçaya göre okumakmış. İkinci soru, okumanın amacı nedir? Evet, parçaya göre tabii ki beynin olaylara farklı açılardan bakmasını sağlamak ve düşünceye sevk etmektir. Peki üçüncü soru, roman, hikaye, şiir, tiyatro gibi sanat metinlerinin öğretici metinlerden farkı nedir diyor. Cevap, her metnin bir anlamı vardır. Her tür metinler bu tür metinler kelimelerin gerçekten uzak yani mecazi anlamlarda kullanırlar. Gördüğünüz gibi ikinci etkinliğimizde de bu şekilde. Bir sonraki sayfayı hazırlıyorum. Bitirip koşarak gelin. Türkçe 4. sınıf 21. sayfaya geldik arkadaşlar. Asım'ın Nesli Kitap Dostudur adlı parçamızın 3. etkinliği yazarın okumaya bakış açısını değerlendirmeye yönelik soruları cevaplayınız diyor. Birinci soru, yazar bu metni kime yönelik olarak yazıyor? Evet, okumayı önemsemeyenlere yönelik yazmıştır değil mi? Kitabı, parçayı okuduğumuz zaman. 2. Yazarın bu metni yazma amacı nedir diyor.
Amacı neymiş bakalım? Okumayı önemsemeyen kişilere okumanın önemini anlatmaya amaçlamıştır. Üçüncü soru, metnin mesajı nedir? Okumak önemlidir. Okumayı önemsememiz gerekmektedir. Evet, mesaj budur. Okumak önemli, okumayı önemsememiz gereklidir. Dördüncü soru. Bu metinde anlatılanların günlük yaşamımızla ilişkisi nedir? Bakalım. Olumlu ve sağlam düşünmek, sağlıklı karar vermek, selim bir kalbe sahip olmakla ilişkisi vardır. Evet, bu metinde anlatılanın günlük yaşamımızla bu tür ilişkileri vardır. Üçüncü etkinliğimiz bu şekilde. Siz durdurup yazın. Ben dördüncü etkinliği hazırlıyorum arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum. Dördüncü etkinlik. Verilen bilgilere göre Asımın Nesli kitap dostudur. Metin ile kitabın büyüsü metninin tür bakımında karşılaştırınız diyor. Evet, bir önceki metinle Asım'ın Nesli kitap dostudur metnini karşılaştırmamız isteniyor arkadaşlar. Asım'ın Nesli kitap dostudur bilgilendirici bir metin iken türü bilgilendirici metin. Kitabın büyüsü metni ise bir şiir metniydi değil mi? Orada bir şiir vardı. Şiiri analiz etmiştik. Şiiri değerlendirmiştik. Evet, dördüncü etkinliğimiz de budur arkadaşlar. Ben beşinci etkinliği hazırlayacağım. Siz bunu yazıp gelin hemen.